Şırnak'ta hain saldırı. 3 şehit. Amına kodumu çocukları.
Komutanım, isterseniz belgeyi ben verebilirim.
Gerek yok Gökhan Çavuş'um. Bu ciddi bir görev. Mahremiyeti var. Benim vermem daha doğru olacaktır. Sen burada bekle.
Emredersiniz komutanım.
Ben görevi verip geliyorum. Konuşmamız gereken çok önemli konular var komutanım.
Böyle bir görevi kabul edemem. Buna psikolojik olarak hazır değilim.
Komutanım, yaşadıklarınızı çok iyi anlıyorum. Sevdiğiniz kişiyi kaybetmek ne olduğunu, nasıl bir his olduğunu ciddi manada çok iyi anlayabiliyorum. Ama...
Aması falan yok Kaan. Bizler çok zor yetişen askerleriz. Artık hiçbirinizi riske atamam.
Komutanım bakın, yaşadığınız hadiseler öyle hafife alınacak hadiseler değil. Sonuçta kardeşinizi kaybettiniz ve suçluluk duygusuyla kendinizi suçluyorsunuz. Bu peşinde olduğumuz şerefsizler çok tehlikeli adamlar. Türkiye'nin burada akıbeti söz konusu komutanım. Bu işin şakası yok.
Ne kadar büyük olabilir Kaan? 40 yıldır bu orospu çocuklarıyla uğraşmıyor muyuz?
Komutanım bakın. Siz istifa ettiğinizden beri herhalde medyayı takip etmiyorsunuz. Suriye ve Irak'ta olan bütün terör örgütleri tek bir çatı altında birleşti. Sınırlarımızda kurulmak istenen muhtemel bir illegal bir devlet var. Bu hadisenin gerçekleşmesi halinde olanları tahmin bile etmek istemiyorum komutanım.
Eminim siz bu işin üstesinden geleceksiniz. Benden böyle bir şey beklemeyin.
Operasyon planları bir hafta içinde başlayacak. Şayet fikrinizi değiştirirseniz gerekli bilgiler bunun içinde.
Peki. Müsaade sizin.
Görüşmek üzere. Gökhan gidelim.
Emredersiniz.